Herkese merhaba, kanalım Yağmur Renklerine hoş geldiniz. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu aslında benim 3. alışveriş videom olacak. Diğerleri Ikea ve Bauhaus'tan hobi alışverişleri üzerineydi. Bu sefer okula dönüş için marketlerden yaptığım alışverişleri göstereceğim. Önce az parça aldığım yerlerden başlamak istiyorum. A101'e gittim ve pek beğenmedim açıkçası. Oradan bu tahta kalemini aldım. Pano yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Bilmeyenler şurada fotoğrafını gösteriyorum. Bu panoyu Öznur'a yapmıştım. Benim de panom var. Kalemler yetersizdi. Ben de kalem baktım. Şok'ta böyle üçlü yine silgili bir şekilde satılıyor. A101'de sadece kalem, silgiye gerek yok diyenler için ve biz silgimizi yapmıştık kendimiz. O yüzden gerek yok. Ben de A101'den bunu aldım. Ama diğer ürünleri beğenmedim. Yani şokta olan şeyler vardı ama önce şoka gittiğim için oradan bir şey almaya gerek duymadım. Bu şekilde yani 2 TL bu arada. Sonra ben İstanbul'da yaşıyorum biliyorsunuz. Cevahir AVM'ye gittiğimde orada en üst katta Toy Shop galiba adı. O var ama fişin üzerinde başka bir isim yazıyor. O yüzden neyse, zaten orada bir tane oyuncakçı var, biliyorsunuzdur eğer İstanbul'da yaşıyorsanız. Oradan kırtasiye malzemelerine baktım ama hep böyle iyi markalar vardı. Biraz daha fiyatları yüksek oluyor tabii ama bende de olan şeyler olduğu için açıkçası almadım. Bir tek şu son dönemde Instagram kullanıyorsanız eğer kırtasiyecilerimizin paylaştığı, ki onları çok seviyorum, hepsini buradan öpüyorum, takip ettiklerim var. Sharpie, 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 Sharpie kalem diyorlar. Aha işte artık benim de Sharpie kalemim var. Ben de kazandım. Güç bende artık. Benim de Sharpie kalemim var diyorum. Ve bunu 7.25'e satın aldım. İnşallah güzel bir fiyata satın almışımdır. Instagram bloggerları bana buradan abla güzel fiyat almışsın derse sevinirim. Ama eğer pahalıya aldıysam gerçekten üzüleceğim yani. Ama çok güzel bir kalemmiş gerçekten. Mesela ben orada almadan önce böyle elimi yaptım. Bu pembe de Sharpie. Bu da benim aldığım zaten. Kaç 3-4 saat oldu. Hiçbir şekilde altın renginde bir şey olmadı. Pembe biraz şey oldu ama pembe bu arada neon pembe olanıydı. Bir de bunun çeşitleri varmış. Ben daha yeni öğreniyorum bunları. Bakalım nasıl anlaşırız herhalde bu kalemle. Ben öyle inanıyorum. Güzel şeyler yapabiliriz.
NT'ye geçen hafta KPSS kitabı almak için uğramıştım. Tabii başka şeylere de baktım. Oradan birkaç bir şey aldım. Mesela bu Hello Kitty'li sticker yapışkanlı not kağıdı, post-it ya da işte bir sürü isimler söyleyebiliyoruz bunlara. Bunun fiyatı 3.95. Tabii 3.95 olma sebebi lisanslı ürün olduğundan dolayıdır. Yani sonuçta Hello Kitty'nin şeklini kullanıyor, ondan dolayı. Sonra bu şirin şekilli yine yapışkanlı kağıtları aldım. Bunların fiyatları 1.25 TL. Başka şekiller de vardı ama ben bunları beğendim. Bunları aldım. Öyle hoşuma gitti. Güzel desenler, böyle ajandamda falan güzel kullanacağım şeyler. Sonra bu renkli klipsleri aldım. İçinde kaç tane var? 40 tane klips var. Sarı, pembe, mavi, yeşil renklerinde. Güzel, hoşuma gitti. 40 tane o içinde 3.95 lira fiyatı bunun. Herhalde fiyatı güzeldi. Yani sanki bana iyi gibi geldi fiyatı ama bilemiyorum yani. Daha iyisini bilenler varsa yorum bırakabilir. Bir de bu yapışkanlı kağıdı aldım yine. Bu böyle üçlü. Güzel pastel renkleri var. Ben de zaten bunları çok seviyorum. Yani sürekli bulduğumu alıyorum. Bunun fiyatı da 1.75 TL'ydi. Şimdi şok alışverişime geçiyorum. Bu cetvel takımını aldım. 3 TL şokta. Renkleri, başka renkleri var mıydı bilmiyorum ama benim hoşuma gitti böyle mor, mavi falan. Zaten pembe uzun cetvelim vardı. Bir tane de mor olsun. Ama ben onları süsleyeceğim. Bunlarla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum ayrıca. Bu aldığınız eşyaları nasıl kendinize göre düzenleyip tasarlayıp daha hoş yapabilirsiniz diye. Onlar da bunları gösterip süsleyeceğim zaten. Onun için aldım da diyebiliriz açıkçası. Sonra yine yapışkan not kağıtları aldım. Böyle bir ok şeklinde turuncu. Böyle mavimsi bir çiçek. Açık pembe bir kalp. Sanki yoktu da alıyorum işte yine. Böyle pastel tonlarda bir yeşil. Bunların tanesi de 0.80. Bu keçeli kalem seti. Bu jumbo keçeli kalem, ucu kalın olanlar var ya, onlardan işte 4.75 TL fiyatı. Bu da şok alışverişimden. Yani böyle dev keçeli kalemim yoktu. Yani bir şeyleri süslerken falan o ince uçlu biraz zorluyordu. Bu kalınla daha iyi şeyler yapabilirim diye düşünüyorum açıkçası.
Ay sıcak. Ay çok sıcak, çok sıcak. Evet, bu onlu Eva setini aldım. 3.95 fiyatı. Renkleri de bunlar. Çünkü her zaman bu setlerin içindeki renkler aynı tonlarda olmuyor. O yüzden bence önemli yani görmeniz için. Bu kalem tıraş ve iki silgi 1,5 TL. Bunun sadece bu kalem tıraş olanı A101'de 1 TL. Bilginiz olsun. Silgi istemiyorsanız bunları A101'den biri alabilirsiniz veya Şok'tan bu şekilde set olarak alabilirsiniz. Bir de benim zımbam kaybolmuştu. Nerede bilmiyorum. O yüzden Şok'ta bu zımba setini görünce aldım. 2.25 TL fiyatı. İçinde bir kutuda zımbasını veriyor. Eğer ihtiyacınız varsa 2.25'e böyle satın alabilirsiniz. Renkleri de gayet güzeldi. Böyle mavi yeşil falan vardı. Hoş renklerdi. Ben tabii ki pembesini aldım. Bir de böyle bir set aldım. Ajanda için gayet kullanışlı olan bir set. 3.95 lira fiyatı. Yanlış okumuyorum değil mi? Evet. 3.95 fiyatı. Günler var bakın burada. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Keşke cumartesi pazarında yapsalardı. Aslında hani dershaneye falan gidenler var ya da normal günlerindeki ders çalışmalarını, test sayılarını falan yazmak isteyenler var. O konuda bunu pek sevmedim ama ayrıyetten aldığınız etiketleri cumartesi pazar olarak kullanabilirsiniz. Ve bu smiley çok tatlı ve kalp burada. Bunları da zaten kitaplara falan ayraç olarak kullandığımız böyle de büyük bir not bölümü yapmışlar. Güzel, kullanışlı ama ben geçen senekini daha çok sevmiştim. Keşke geçen senekinden gelseydi de yani ondan alsaydınız. Bu seneki çok favorim değil. 10 renkli bir el işi kağıdı aldım. 0.75 TL fiyatı. Bunları böyle tek tek kırtasiyeden almaya kalkınca çok fazla masraflı oluyorlar. O yüzden hani alın. Hem bizim projelerimize hem de okul için ihtiyacınız olacak bir şey. 0.75 güzel bir fiyat yani. Alın 2-3, en az 3 tane falan alın bence. Bunları çünkü kaplama kağıdı falan olarak kullanıyoruz. Süsleme olarak kullanabiliyoruz. Yani çok çeşitli kullanılabiliyor. En ucuz süsleme yöntemlerinden biri el işi kağıdı. Diğeri de renkli A4 kağıtları. Ama bu sene marketleri gezdim. Renkli A4 kağıdı bulamadım. Migros ve Carrefour'a da bakacağım. İnşallah oralarda bulabilirim. Bu 0.75, tekrar söylüyorum. İnce uçlu keçeli kalem diye geçen bu Stabilo'ların ucuz versiyonu 4.25 12'li bu. Bu 4.25, bunun bir de A101'de altılısı vardı galiba. O da 2 mi 2,5 mu 2.25 mi ne öyle civarda bir şeydi. Yani şokta 12'lisini bulabilirsiniz. A101'de altılı bulursanız hani daha fazla renk seçeneği için şoka uğrayın derim bu şekilde.
Ne kadar kaliteli yazıyor malum, yani sonuçta orijinal stabilolar gibi olamaz. Ama yine de bütçesi çok yüksek olmayanlar için güzel bir seçenek. Sonuçta bir stabiloyu bir 5,5 TL'ye falan alabiliyoruz ortalama. Ama bunun hepsini 5 lira bile değil. Bilginiz olsun bu konuda da. Benim NT, Şok ve A101'den yaptığım minik alışverişim bunlar da. İnşallah şu diğer marketlere de gidersem BİM, Carrefour ve Migros'a, oralardan da size göstermek istiyorum. Alırsam, bunların dışında farklı şeyler bulursam. Hazırladığım video ne alacağınıza dair size fikirler verdiyse lütfen beğene basmayı unutmayın. Bir sonraki okula dönüş alışveriş videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Mutlu alışverişler, bol bol pembe şeyler alın. Hepinizi öptüm.